من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل محمد.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi vahde. Ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'de. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve rasuluh. Emma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala azze ve celle fî muhkemi kitâbihil kerim. Estaizu billah, bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû kûnû kavvâmîne lillâhi şühedâe bil kist ve lâ yecrimennekum şena'ânu kavmin alâ ellâ ta'dilû i'dilû huve akrabu littekvâ vettekullah innallâhe habîrun bimâ ta'melûn. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. İnnel muqsitîne indallahi teala ala menabira min nurin ala yeminir rahman. Sadaka Resulullah ve nedeka Habibullah. Değerli müminler, okumuş olduğumuz hutbe, ayetler, hadisler adaletten bahsediyor. Yine adalet. Adalet her hak sahibine hakkını vermektir. Allah Kur'an-ı Kerim'de bizlere şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! İman ediyorsak buraya uymak zorundayız. İman etmeyen uymayabilir. Ama iman etmiş isek, Müslüman ve mümin olduğumuzu iddia ediyorsak buraya uymak zorundayız. Ey iman edenler, buyur ya Rabbi, Allah için adaleti ayakta tutun. Adil şahitler olun. Bir topluluğa duyduğunuz kin sizi asla adaletsizliğe sevk etmesin. Adil olun. Bu takvaya daha uygundur. Allah'tan korkun. Şüphesiz Allah yaptıklarınızdan haberdardır buyuruyor. Okuduğum hadis-i şerifte ise Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyorlar. Yönettikleri insanlara, ailelerine ve sorumlu oldukları kişilere karşı adaletle davrananlar Allah katında nurdan hazırlanmış tahtlarda, makamlarda ağırlanacaklardır. Adaletle hükmetmeyen, adil davranmayanlar ise ateşten bir demek ki kürsünün içinde ağırlanacaklar. Kararımızı verelim inşallah. Aziz müminler, Yüce Rabbimiz güzel isimlerinden biri de El-Adil ismi, adalet.
Adildir. Rabbimiz mutlak adalet sahibidir. Adaletin yegane kaynağıdır. O bütün varlıklara adaletle muamele edendir. Kur'an komple adalettir. Emrettiği her şey adildir. Hiç şüphe yoktur. Adalet toplumu ayakta tutan en temel değerdir. Adalet vicdanın sesidir. Huzurun teminatıdır, güvenin dayanağıdır. Adalet her hak sahibine hakkını vermektir. Aleyhimize de olsa hakkı üstün tutmaktır. Daima haklının yanında yer almaktır. Kıymetli Müslümanlar, adalet hayatın bütün alanlarına hakim kılındığı zaman gerçek anlamını bulur. Mümin her şeyden önce ailesine karşı adaleti gözetmelidir. Anne ve babasına karşı, eşine ve çocuklarına şefkat, merhamet ve nezaketle davranmalıdır. Onlara kötü söz söylememeli, kalplerini kırmamalıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmaktadır. Çocuklarınız arasında adaletli davranın. Peygamberimiz buyuruyor. Dinleyen dinler, dinlemeyen de dinlemez. Peygamber buyuruyor, emir veriyor. Çocuklarınız arasında adaletli davranınız. Emrine uyarak evlatları arasında hiçbir konuda ayrım bir mümin yapmamalıdır. Mümin sorumluluğu altındaki kişilere karşı adil olmalıdır. Adam kayırmamalıdır. Kendi hemşeri, kendi akraba, kendi yandaşı, yoldaşını her şey adildir diyerek ona göre dikkatli davranmalıdır. Bu benim grubumdur, benim adamımdır demeden adil davranmalıdır. Mümin ticaretinde adaleti elden bırakmamalıdır. Kaldı mı adaletimiz? Nerede kaldı adalet? Ticarete bakın işte. Her taraf üçkağıtçı, sahtekarlarla dolu. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun, her taraf sahtekarlarla dolu. Mümin ticaretinde adaleti elden bırakmamalıdır. Mümin değilsen bırakırsın, eyvallah. Ve ekimul vezne bil kısti ve la tuhsirul mizan. Ölçüyü doğru yapın. Adam gibi ol, adam gibi ölçü yap. Eksik tartmayın. İlahi ikazına bağlı kalmalıdır mümin. Ama mümin değil, Müslüman değilsen ne biliyorsan onu yap. Hiç kimseyi aldatmamalı, rızkına haram bulaştırmamalıdır. Mümin toplumsal ilişkilerinde de adaleti gözetmelidir. Kendisi için istediğini kardeşi için de istemelidir. Eliyle ve diliyle hiç kimseye zarar vermemelidir. Değerli müminler, bugün kadın erkek, çocuk yaşlı demeden masum insanları katleden zalimler yeryüzünde adaletin temsilcisi olduğunu iddia etmektedirler.
Son örneğini Filistin ve Gazze'de gördüğümüz gibi bunlar dünyada adaleti sağlayacağız söylemiyle beldeleri, şehirleri, ülkeleri yaşanmaz hale getirdiler. Kendi çıkarları uğruna insani ve ahlaki bütün değerleri hiçe saymaktadırlar. İşlemiş oldukları tarafsız zulümlerle, çıkardıkları büyük fitne ve fesatlarla nice acı ve gözyaşına sebep olmaktadırlar. Yeryüzünün düzenini bozan bu zalimleri Yüce Rabbimiz bizlere şöyle tanıtmaktadır. Onlara yeryüzünde fesat çıkarmayın denildiğinde biz ancak ıslah edicileriz. Filistinlilere de terörist diyorlar. Teröristlik yapmasanız sizi serbest bırakacağız. Terörist, terörist olmayana dediği lafa bak. İyi bilin ki onlar bozguncuların ta kendileridir. Fakat onlar anlamazlar. Ama bir gün anlayacaklar. Allah'ım dünyada da anlamalarını nasip eyle. Aziz müminler, şu gerçek unutulmamalıdır ki dün olduğu gibi bugün de yeryüzünde adaleti İslam'a gönülden bağlı müminler tesis edecektir. Yeter ki bizler kaybolan adaleti dünyamıza yeniden hakim kılmak için sorumluluklarımızı yerine getirmeye gayret edelim. Hayatımızın her alanında hakkı gözetelim. Hakikati dile getirmekten geri durmayalım. Kimden gelirse gelsin, kime yönelik olursa olsun zalimin karşısında, mazlumun yanında yer alalım. Geleceğe dair ümitlerimizi diri tutalım. İlahi adaletin mutlaka tecelli edeceğine olan inancımızı asla yitirmeyelim. Evet, ticarette bozgunculuk yapan adil değildir. Evini fazla fazla kat kat fazlasına satan da zalimdir. Kat kat fazlasına kira veren de zalimdir, adil değil. Onları da ekleyelim. Hutbemi bir ayet-i kerimeyle bitirmek istiyorum. Biz kıyamet gününde adalet terazileri kurarız. Ya Rabbi dünyada kalmadı bu adalet terazisi. Nasip eyle, biz Müslümanlara nasip eyle. Biz kıyamet gününde adalet terazileri kurarız. Kimseye hiçbir şekilde haksızlık edilmez. Yapılanlar bir hardal tanesi dahi olsa onu adalet terazisine mutlaka getiririz. Hesap görücü olarak biz yeteriz. Rabbim ahirette hesabını soracaksın ama şu dünyada da attıkları bombaların altına kararak yerin dibine, denizlerin dibine Yahudileri batır ya Rabbel Alemin. Ela in ahsenel kelam ve ebla'n nizam. Kelamullahil melikil azizil alem. Kema kâlallahu teâlâ ve tebâreke fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Estaizu billah inne dîne indallâhil İslam. Sadakallahul azim.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehameti şani şerefi safi. Fekâle azze ve celle min kailin muhbiran ve amira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. İnnallâhe ye'muru bil adli vel ihsâni ve îtâi zil kurbâ ve yenhâ anil fahşâi vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerûn. Muhakkak ki Allah Celle Celaluhu adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emrediyor. Çirkin işleri, azgınlık ve fenalığı yasaklıyor. Düşünüp tutasınız diye Müslümanlara öğüt veriyor. Rabbim öğüt alanlardan eyle ya Rabbel Alemin.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salati, hayya alas-salah. Hayya alel-felah, hayya alel-felah. Kad kâmetis salatu, kad kâmetis salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
اللهم أنت السلام ومنك السلام. تباركت يا ذا الجلال والإكرام.